Of ya, tek başıma da yollarda gidiyorum ben ya. Öf, hiçbiri yok. Neyse. Ben şuradan bir şeyimi yapayım da hemen bir arabamı alayım. Hadi. Ha, arabama da bindim. Hemen şuradan şöyle süreyim. Aman çok gaza basmayayım. Aa, dön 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 dön. Ha, oo, dön dön dön. Aa, kaza yapacağım. Allah. Anam, kaza yaparsam vallahi bittim.
Bu arada görüntü...
Kaza yaparsam vallahi bittim ya. <clears throat> Neyse. Anam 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 anam. Kaza yapacaktım az kalsın. Şöyle şey geriye geleyim. Hop dön. Tamam. Şimdi şuradan yapayım hemen. Gidiyorum. Evet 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 evet. Aa! Aa! Kaza yaptım. Aa!
Çık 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 çık. Arabanın içinden çık.
Aa, çıkamıyorum. Yardım edin.
Çık çık.
İtfaiye çağırın. İtfaiye çağırın.
Ben de şey dolaşır.
Telefonu aldım. Telefon nerede?
İtfaiye çağırın lütfen.
Tabii çağırıyorum.
Lütfen arayın.
Telefondan çağırayım. Alo.
Lütfen.
Alo. İtfaiye lütfen. Bir itfaiyeci çağırıyoruz. Lütfen gelin.
Ay yangın!
Aa, yardım edin.
Çık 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 çık.
Çıkamıyorum. Arabanın altında kaldım.
Çık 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 çık.
Ah.
Tut elimden tut.
Hayır, yapamıyorum.
Tut elimden.
Hayır, çok zor, yapamıyorum. Ah.
Çık çık.
Tamam tamam.
Çok kötüyüm.
Tut elimden.
Ah.
Yangını söndürüyorum.
Yardım edin. Yardım.
Ah. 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 Ay. Ah. Ah.
Çık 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 çık.
Ah. Ah.
Yaralınız var mı?
Ay, çok kötüyüm. Yok, yaram yok ama bacağım çok ağrıdı. Ah, teşekkürler.
Sağ olun yardım ettiğiniz için. Bu arada siz onun arkadaşı mısınız?
Evet.
Evet, itfaiyeci benim arkadaşım.
Bu arada
Bu arada isminizi soracağım. İsminiz ne?
neydi ya? Unuttum.
Ne?
İsmini unuttum.
Şimdi söndürsene ateşi.
Ne?
Ay. Ay, ateş sönmüyor. Neyse, ben kurtuldum. Araba öyle kalabilir, sıkıntı yok.
Tamam, ben de şunu bir tamir alayım.
Tamam. Tamir alın. Şimdi sizin isminiz ne?
Bir telefon numaranızı alabilir miyim?
Mina.
Bir saniye, bir susar mısınız? Telefon numaramı hemen söylüyorum. Ne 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 ne. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi sizin isminiz
Mina.
ne? Soy isminiz?
Neydi ya? Ne?
Soy isminiz ne?
Ya.
Tunç.
Tunç.
Manam sizinkine de. Ay pardon yani soy ismimi söylemeye çalışıyorum şu anda.
Heh.
Beklettim sizi.
İsminizin ne olduğunu hatırlamıyor musunuz?
Evet, sence bir
Sanırım dumandan olabilir. Çünkü az önce arabada dumanlar vardı da. Değil mi?
dumandan kokusunu alarak buraya geldim ve sizi kurtarmaya yetiştim.
Tamam. İsminiz sanırım Mina Tunç.
Evet. Soy ismim Tunç.
Evet.
Tamamdır. Haydi şunu.
İsmin ne?
Benim ismim mi?
Evet.
A doğru ya.
Benim ismim Zeynep.
Zeyno! Arka tekerleri
İnanmıyorum, bu isimler bana bir şey hatırlattı.
Evet, benimki de. Sen bizim ilkokul arkadaşım değil miydin?
Evet öyleyim. Saçımı boyattığından bir fark oldu.
Hayır, biz artık büyüdük ve çok değiştik. Peki ya bir şey diyeceğim. Ne arıyorsun bu şehirde?
Kendime bir arkadaş bulmak için geziniyordum.
Ah, tamam, biz küstük. Hatırladın mı? Artık barışalım mı?
Olur. Hadi.
Tamam.
Hadi bir markete alışveriş gidelim.
Tamam. Hayır, benim evim var. Hadi evime gidelim.
Hadi gidelim.
Tamam, şimdi bir saniye, bir saniye, benim arabam var.
Dur bisikletlerimi alayım.
Ya da Mina bir şey diyeceğim.
De.
Benim arabam vardı ya. Arabayı şey yapmadan eve gidemeyiz. Araba tamirciye hemen götürebilir misiniz arabayı?
ama önce bir arka tekerleri takmamız lazım da.
Arka tekerler gitti ya. Öf, ne yapacağız?
Yürüyerek bir gidelim işte.
Bir saniye, bir saniye.
Size bir ara
Hareket etmiyor. Bir saniye, bir saniye. Şunu bir gaza. Ah, hareket etmiyor ya.
size şey neydi? Size geçici olarak bu bir tane araba verebilirim.
Bir saniye, bir saniye.
Aa, teşekkürler. Kaç lira? Ben zenginim, ödeyebilirim.
Tamam, bir 2000 lira gelin.
2000?
Binin arabaya.
Bir araba bu kadar ucuz olmaz.
Hadi çık çık çık.
Tamam ya.
Mina bir susar mısın?
200.000 TL.
200 bin, tamam, ucuzmuş.
Hadi gelin arabaya binin.
Hemen şu arabayı hemen gösterin bana. Başladı. Araba bu.
Evet bu.
Evet, tamam, anahtarını da verin.
Al.
Şöyle, teşekkürler. Kanka hadi bin. Ayşe, Mina hadi bin.
Tamam ben hemen bineyim.
Sakın lütfen içinde
Şuraya ben biniyorum. Evet, bindin mi?
Hadi ben de bir evime
Bindim.
Bindin.
gideyim.
Evet bindim.
Ay
Yanındayım.
Bindin, tamam.
şunu bir...
Ay gece de ne kadar karanlık ya.
Şimdi bir saniye. Hadi bay bay. Arkadaşım seninle sonra görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Senin evini bir gezinecektik.
Evime tabii evime gidiyoruz şu anda. Bir saniye. Benim evim bu arada sıkıntı yok.
Benim evim yok ama.
Benim evimde havuz var.
Peki. Oo ne güzel.
Evet, ne sandın? Hadi bay bay kanka.
Bay bay.
Ay.
Ay ben de telefonumdan şeye bakacağım ya.
<laughs> Allah!
Hayır Zeynep bana dedi.
Ana baksana tabelaya Blackpink BTS yazmışlar, neyse. Oh.
Blackpink mi?
Evet, BTS yazmışlar ama boş ver, normal insanlar yazıyor onları. Evet, hadi şimdi bir şarkı söyleyelim. Bir gün gece gidiyorduk. Hadi Mina, devam ettir.
Bir gün gece gidiyorduk.
Evet.
Elmayı topluyorduk geceleri. Sıra sende.
Heh. Geceleri giderken çok güzel partiler veriyorduk. Aman kaza yapmayak da.
Bu arabayı da sonra gıçımıza sokarız valla.
Sus.
Ne?
Küfretme.
Aa şurada uçak var.
O uçak mı? O kaza yaptı. Anam. Allah bismillah. Bu araba sağlammış. Anam.
Oo kırılmıyor. Çizebiliriz istediğimiz kadar o zaman.
Kanka.
Senin evin kayıp mı?
Has. Ya iki tane aynı yol var ya. Orası çok karışıyor. Kanka ya da boş ver ya. O evi birileri alsın çalsın. Ben daha bir ev yapayım, tamam mı? Daha ev. Ya da boş ver. Kanka anam al bismillah. Mina.
Ön fenerleri aç, çok karanlık.
Ön fenerleri mi? Ön fener. Bir saniye şuradan.
Ve nerede?
Kanka bir sus. Aa, bismillah. Kanka arka fener var, ön fener yok.
Hani?
Gidiyoruz. Geceleri biz. Kanka hemen şimdi gidiyorum. Bir saniye bekle. Susun. Oh işte bak evim de burası.
Vay, yani zengin olduğundan dolayı bu kadar mı yapıyorsun yani?
Tabii ki de. Şimdi gel bakalım şu eve.
Kapıyı kilitle, hırsızlar girer.
Hı, kapıyı kilitleyeyim hemen. Dank.
Hadi mayolarımızı giyelim.
Kilitledim. Yok ya kanka daha yorulduk. Gel otur.
Ben televizyon seyrederim.
Kitap okuyalım mı?
Olur.
Bir saniye. Ben şu anda bir şey yapacağım.
Bir kitap alayım ben de.
Bir saniye. Oh tamam ya. Hı, ah. Tamam. Ha? Kapı sesi mi geliyor? Bir kalkayım. Ana!
Tuna geldi.
Merhaba kız.
Merhaba.
Evet Tuna gelmiş.
Oley.
Bir saniye kapıyı hemen açayım. Gel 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 buyur gir.
Geldim.
Hı.
Oh nihayet bir gelebildin ya.
Evet, bugün havuza girmeyelim ya.
Nasılsın kanka?
Havuzun daha bugün sularını falan değiştireceğim.
Kapıyı kilitledin mi?
Evet kilitledim. Hadi herkes otursun. Televizyonu açabilirsiniz.
Bak ne yaptım Tuna.
Ama bir saniye bekle. Bir saniye bekleyin.
Şimdi sen...
Ay.
Tamam, hadi oturun. Şimdi biraz televizyona bakalım, tamam mı?
Olur işte ne güzel.
Evet, biraz televizyona bakalım. Oh, rahat rahat, yemin ederim.
Yarın sabah.
Bir saniye, bir saniye, şu videoya bakacağım. Hı? Ne? Ne? Aa, yok, bu şey değilmiş. Önemli değilmiş. Neyse. Bu aa, oğlum, hırsız gelmiş Brookhaven'a. Geceleri hırsızlar geziyormuş. Baksana Tuna. Mina bakın. Gece hırsızlar geziyormuş.
Allah'ım kalkın. Kilitleri hazırlayın.
Hayır hayır, geceleri zaten kilit. Geceleri ama böyle şey böyle yani yarın falan olabilir. Tamam mı? O yüzden her dikkatimizi alalım. Of, baksana ya. Oğlum baya kötü. Zombi polis ve zombi hırsız. Ülkemizi zombiler basacakmış. Televizyonu hangisi kapattı?
Ben de açayım hemen.
Ben değil.
Ben açarım.
Açılmıyor.
Açtım ben. Of neyse.
Bak sen de şöyle telefona bakarsın gidiyor musun?
Bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Allah!
Tuna ne oldu?
Jacuzziye düştüm ya.
Aha. Ya Tuna ya.
Yedek kıyafet getirmiştim, merak etme.
Bir saniye, bir saniye. Bir şey olmaz zaten, o jacuzziye de hemen kurur. Zaten sadece şeylerin ıslanmış. Ayakkabıların.
Evet yani.
Neyse. Of.
Kitap okuyacağım ya, canım sıkıldı.
Arkadaşlar hadi artık bence.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi herkes mutfağa gitsin.
Abur cubur vakti.
Tamam. Allah!
Allah, saldırın.
Bura değil.
Ne?
Burası.
Burası burası.
Allah!
Saldırın.
Buzdolabını açacağım.
Senin yatında mı var?
Yatım da var tabii.
Çikolata yiyeceğim.
Manyak.
Benim yatım da var.
Çikolata yiyeceğim.
Benim yatım var biliyor musun Mina?
Ne?
Bak benim yatım var, dışarıya bak, gemim var benim.
Coca-Cola.
Evet, o kadar zenginim. Haydi pizza alın.
Pizzaya saldırın.
Allah!
Buzdolabı açık kaldı. İstediğini al. Yer kapın, yer kapın. Oturun. Hadi yer kapın oturun. Bana kola mı veriyorsun?
Çikolataya saldırın. Çikolataya saldırın.
Mina sana pizza veriyorum. Bana Mina.
Ben de sana kola verdim.
Teşekkürler, ben de sana pizza verdim.
Ben sana kola verdim.
Tamam.
Saldırın.
Sakin kızım. Tamam. Allah Allah.
O karnımda içiyorum. Bakın.
Evet, bir şey diyeceğim. Rakunlar gerçekten de böyle kafeslerini kemirebiliyorlar mıymış? Neyse. Ay benimki bitti. Mina, senin çikolatan bitti bu arada. Benimki de bitti.
Benimki de bitti.
Herkesin yemekleri bitti. Kolaydı içeyim. Neyse arkadaşlar.
Bir de ben şey alacağım.
Ve ben şu an işime
Mutfakta ne?
Hayır hayır, artık yeter. Mutfağı kapatıyorum dolabını.
gitmem gerekiyor.
İşine mi? Bir saniye, bir saniye. Tuna.
Bir saniye. Mina hadi gel. Şimdi bir gel, bir şey diyeceğim ben. Şimdi gel. Herkes buraya toplansın. Tuna gel, Tuna gel.
Lan neredesiniz?
Bekle ben.
Hayır Tuna bir gel.
Neredesiniz?
Herkes buraya gelsin. Eve hırsız girecek. Eve hırsız girecek. Herkes gelsin. Tuna içeri gir.
Geldim.
Gelemedim. Kapıyı kapatın la.
<laughs> Tamam, şimdi size bir şey diyeceğim. Herkes böyle yanıma gelsin.
Bakayım, tamam.
Herkes yanıma gelsin.
Eve hırsız girdi.
Hayır girmedi.
Orada bir insan var. İnsan gördüm.
Evet ama giremiyor. Herkes yanıma gelsin. Şimdi herkes yanıma gelsin. Mina yanıma gel.
Gel.
Şimdi gel. Şimdi böyle toplanın. Şimdi şu videoyu durdurayım.
Bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün yanımda Tuna var ve Mina vardı.
Evet.
Mina yaş olarak küçük ama kendisi gerçekten çok yani oyuncu biri. Tuna da hem de oyuncu biri. İkisi de kuzenim. Bugün böyle bir video yapmak istedik. İnşallah çok güzel olmuştur.
Sonraki video için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Sonraki video için arkadaşlar, sonraki video için tam olarak 11 like gelmesi lazım. 11. Neyse arkadaşlar, bunun kamera arkası içinde tam olarak 20 like gelmesi lazım.
Hayır, ne 20'si?
Neyse
100 like.
100 like mı? Oha Tuna. Arkadaşlar Tuna abartıyor bence. Tuna bence kamera arkası gelsin.
50
Ne diyorsun lan?
30, 30, 30 olsun.
50 50 50 45 45 45 40 40.
30, 30, 30, 30.
Sonraki abone.
Tamam, 40. 40 like gelirse kamera arkası gelecek. Eğer 11 like gelirse bunun ikinci bölümü gelecek. Bay bay. Herkese bay bay arkadaşlar.
Öpüyorum.
Bay bay.